Merhaba merhaba Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Gördüğünüz gibi Masterchef Gabi. Yani bakalım Gabi mutfakta neler yapıyor. Böyle güzel bir simülasyon oyunu var. Ee, Xbox Game Pass'e yeni geldi. Game Pass üyeliği var ise oynamanızı tavsiye ederim. O yüzden genelde de Game Pass'te ilginç bulduğum, keşfetmek istediğim oyunları sizlerle paylaşıyorum. Bir bakışta dört köşe olacak mıyız? Bir bakalım. Beğenini, yorumunu eksik etme diyorum. Tabii ki de abone olursan sevinirim. Şimdi devam et demişiz, kariyer modu bir iki öyle bakmıştım daha öncesinde de yeni oyun diyeceğim. Bu arada müziği kapattım. İnanılmaz derecede bir tane müzik çalıyor. Aynı hep böyle tat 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 çok da yüksek çalıyordu. İlkten kıstım. Sonra dedim güven kapat. Bu pizza olayımız arkadaşlar. Bu D L C yani. Onu söyleyeyim. Bu oyunun bir de pizza muhabbeti var. Ama onu yapmak istersen ekstra bir ücretle sen D L C paketi gibi düşünün. Onu alıyorsun. Kariyer modu. Bunu halletmiştik zaten. Aşçılık okulu. Evet, serbest mod. Yani dekorasyon. Ya öğretici açık kalsın da. Yani kariyer modu. Abi bizde şey yok mu böyle ya? Hızlı bir şekilde bir şeyler yapma gibi. Ha biz mutfağa gireceğiz abicim. Ne ya? Liderlik sıralaması mücadelesi nedir ya? Ha. Bu nasıl oluyor? Bir dakika. Vay. Kızarmış karides. Kızarmış sarımsaklı karides. Vay. Liderlik mücadelesi. Vay vay vay. Dostlar. Vallahi buradan bir tane yemek seçip yapalım mı ya? Tüm tarifler. Fırında morina. Hmm, çok severim. Yunan salatası ile fırında morina. Neler varmış? Parçalı gazpacho. Aa bak bunu deneriz. Pa- parçalı gazpacho. Yapalım. Parçalı gazpacho yapalım. Hatta Masterchef Gabi parçalı gazpacho yapıyor. Yüklen. Yüklen. Yani Assassin's Creed Valhalla bile daha hızlı yükleniyor senden. Ha gayret. Ha gayret. Oyun Game Pass'te. Masterchef Olacak mıyız bakalım. Ya güzel bir simülasyon oyunu. Zaten simülasyon oyunlarını genel itibariyle çok seviyorum. Ancak e, bu oyunda da belli şeyler var tabii. Eksik yanlar var ama güzel yanları da şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii ki de Türkçe olması. Bu arada zaten bir bakışta dört köşe oyunlarını genelde Türkçe oyun seçiyorum ki en azından e, arkadaşlarımız bazı zaman Game Pass'te hangi oyunlar Türkçe sorusunu yanıt bulabilir diye. Yüksek puan al. Zamana dikkat ederek yapabileceğin en iyi yemeği yapmaya çalış. Ha, burada bildiğin düello gibi bir mevzumuz var. E, yemeğin kalitesi ve hazır olma süresi son puanını etkileyen birinci faktörlerdir. Buna göre plan yap. Çaymak yok. Caymak yok, caymak. Tabağı servis masasına bıraktıktan sonra geri dönüş olmaz. Yemek hemen puanlanacaktır. Yani servis masasına koyduğun her tabak puanlamaya hazır durumda. Anladım şef. Ek yetenek takası. Ek yetenekler yararlı olabilir. Ancak seçilen her ek yeteneğin puanını azalttığını unutma. Dizüstü bilgisayar ve telefon bu modda devre dışı kalır. Artık zaman kaybetmek yok. Yani doğaçlama yapacağım. Doğaçlama yapacağım. Bakalım. Oyunu bu modda kaydedemeyeceğini unutma. İşler yolunda gitmezse en iyisi mücadeleye tekrar başlamak olur. Sil baştan yap diyor. Ama ben seçtiğim yemeğin tarifini bilmiyorum. Ve MasterChef Gabi inanılmaz şekilde bir doğaçlama yapacak. Bakalım. Aa, şimdi kullanmak istediğin yeteneği seç. Ek yetenek kullanmanın son puanı düşüreceğini unutma. Ee, çabuk ayaklar, eli kolun uzun, yani termal görüş, kırılmaz şişeler, sabit eller. Sabit eller olsun ya. Evet. Başlıyoruz abicim. Başlıyoruz. Ben e, al abi domates. Domates al da. Başka ne al? Domates al da. Oo, biz daha burada kaldık. E, nerede yapacağım ben yemeği? Bu mu fırlatma? Oo, biz eğitim bile almadık ki. Heh. Taneli gazpacho. Mutfak bilmem, bilmem zeytinyağı. Oo, karışık mutfak robotunu ekle. Domates, salatalık, sarımsak bilmem ne bilmem ne. Abi ben pişireceğim yer nerede benim? Tabağım nerede? Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. MasterChef Gabi rezil oldu. Oyunda da niye böyle titreme var anlamadım ki.
Abi bu nasıl bir şeydir ya? Tabak. Zeytinyağı. Al domatesi. Ya domates dursun burada. Abi bizim tabak mabak yok mu ya? Zeytinyağı. Al abi. Ben şimdi doğaçlama yapacağım dedim ya. Aa, zeytinyağını kırdım. Kusura bakma şef. Abiden rezil oldum. Rezil kepaze oldum. Al abi bunu. Böyle mi fırlatıyorsun? Öbür tarafı açtık ya. Heh. Kamboçya. Fırlat. Ben onu yaktım da. Abi. Bunu yaktık. Ta- tava ısındı. Kapat abi. Biz nasıl bir yere düştük be kardeşim ya. Böyle tane tane alıyoruz. Ne yapıyoruz biz anlamadım ki. Fırlat. Oyun beni benden aldı. Al abi bunu. Kekik mekik. Ben çorba morba yapmıyorum. Ben doğaçlama yapacağım. Oyunda niye böyle bir kırılma oluyor? Allah Allah. Allah Allah. Vallahi dostlar. Bilmiyorum nasıl olacak bu iş. Garip bir olaya girdik. Bunun eğitimini alsaydık keşke ya. Bizim seçtiğimiz yemek de var ya. Harbi yemek yani. Böyle fırlatma olur mu ya? Abi. O tam oturmadı ki ya. Biz mekanikler mekaniklerde kafayı kırdık bir kere.
Hı. Şu şekilde mi? Allah Allah. Abi bu ne ya? Abi ben doğaçlama yaptım da. Böyle bir şey görmedim ben ya. Böyle bir şey yok ya. Abi. Şunu dökeceksin de nasıl dökeceksin ya? Bu mu yani? Ölçüyle çalışıyoruz. Vallahi sirke döktüm, ne yaptım bilmiyorum. Doğaçlama. Ama keyifli ya. Onu tüm at. Oo. Şunun altını kapat ya, yandı. Kapat altını. Evet. Biz bu işi biliyoruz. Nasıl biliyoruz ben de anlamadım. Benim bıçağım bıçağım nerede ya? Oyun niye titriyor? altı dakika oldu. Bu nasıl bir fıçıdır ya? Abi bizim bıçak bıçak hiçbir şey yok mu ya? Heh. Sen gel buraya. Ha, burada. Okey. Arkadaşlar gerçekten bu oyun keyifli ama bir o kadar da zormuş ya. Allah Allah. Tamam. Koy. Fırlat.
Abi bunların hepsini böyle tek tek mi alıyoruz biz ya? Nasıl bir şey anlamadım ki. Vallahi nasıl bir şey yaptım ben de anlamadım. İnanılmaz. En son verecekleri tepkiyi merak ediyorum ben. İnanılmaz. Çok iyi. Salata, domatesi tüm attım. Vitamini ölmesin domatesin. Gerçekten böyle bir doğaçlama görmedik. Yeniden yorumlama. Biz buna yeniden yorumlama diyoruz. Şunu fırlat. Şimdi bak oyuna da ısındık ama bu titreme benden mi oluyor anlamadım ki, bir dakika ya. Allah Allah. Bir dakika. Evet, oyundan kaynaklanıyor. Bunu da al. Sarımsak. Bak bol sarımsak. O, oyuna çok ısındım. sekiz dakika. sekiz dakikaya bakmayın. Biz burada bir sanat eseri yapacağız. Kırmızı dolma biber. Kırmızı, kırmızı, yeşili. Hepsini yapacağım. Gerçekten. Şu domatesi bir de doğrayalım ya. Gel bakalım. İlkten, bu arada oyunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Böyle şey yapmayın ha. Direkt girdim oynuyorum. Gerçekten inanılmaz. Hiçbir şey bildiğimiz yok. Koyma ya. Vallahi C N C. C N C kesimde kim var? Bunu niye kesmiyorsun? Buna eylem mi yapmamız lazım? Bak. Bunda eylem mi yapmamız lazım? Sarımsağı tüm atacağım. Tamam. Bunu aslında önüme almam lazımdı da. Uzaktan uzaktan dilimliyoruz. Yetenek abi. MasterChef'te yetenek abidesi Gabi.
Ha neyse ya. Bölerim. Parçalarım. C N C. Oyun güzel. Farklı duruyor. Tamam abi koy. Fırlat. Şunun hepsini almak nasıl ya? Bunun hepsini almak lazım abi. Parça parça mı alacağız ya? Abi bu çok kötü bir şey ya. Oo. Ben ne yapıyorum bilmiyorum ama yani güzel bir şeyler yapacağım. İnanıyorum. Bakalım en son nasıl bir yorum gelecek dostlar. Şu an e, bilmiyorum, müşteri kesin iptal etmiştir siparişi ama biz de başladığımız işi e, bitirmek diye bir şey var. Şuraya bak ya. E tabi oyunu da bilmiyoruz. Belki daha kısa çözümleri vardır ama ben böyle ilkel yöntemlerle şey yapıyorum. Sarımsağı tüm atıyoruz abi. Oo. Bu arada tüm atıyoruz da. Abi harbiden yoruldum ya. Bu nedir ya? Tek tek atması çok garip ya. Abi doğruyorsan zaten komple indirmen lazım. Topla değil mi? Hepsini al. Hmm. Ziyan olmasın abi. Tamam. Tamam da. Biri, bira. Bira var da. Biz bunu... Ha bira. Abi nasıl bir hareket ettirme bu ya? Heh.
Etrafı bira yaptım. Kontrol edemiyorum. Ya gerçekten çok acayip, çok acayip bir yapısı var oyunun. Aha, tezgah gitti. Abi o kadar verdiğim emek gitti ya. Ay sizin ben yapacağınız iş. Ben böyle bir şey görmedim. Yani bana komplo kurdular. Kontroller abi, mekanikler garip. Ama ilk ilk oynuyorum ondan. Yani şeyi merak ediyorum ya. Biz suyunu bira yaptık. Sıcak şarap olur da sıcak bira olmaz mı? Olabilir. Oğlum ne ayaksın ya. Yan abi. Heh. Yan. Isınıyor bakın. Vallahi ısınıyor. Ama şu biraya yazık oldu. Ha. Şurada tezgah varmış zaten ya. Biraya yazık oldu. Allah Allah. Bir daha bakalım şuna nasıl ısındı. Oy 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 oy. Oy oy oy. Hah şunu al.
Kızartma değil ki bu ya. Isın abi. Çorba. Isın ısın. Görüyorsunuz. Bira suyundan çorba yapıyorum. Kim bunu içen zaten hastanelik olur. Abi yok böyle bir şey. Böyle bir oyun oynamak yok. Dağıttım ortalığı ya. Şu kaseden alalım bir tane. Nasıl durum? Durum iyi bence ya. Kapat, fazla da yapmayalım zaten şey. Bence millet şey yapabilir ya. Oo. Abi bunu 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 koyarken bile şey oluyor. Allah Allah. Ya şu kısım bile nasıl oldu ya? Fırlat. Fırlat. Yeter. Burada sanatımı icra edemedim ya. Tamam, bunlar da dekor oldu. Evet. Dekor oldu. İnanılmaz. Mutfağın içine ettik ha. Kaşığımız nerede abi? Kaşık nerede? Bak. Taneli gazpacho. Millet yaptı, ben de yaptım ama suyu farklı. Biz suyunu bira yaptık ya. Hah, Arnavut. Neydi bu, Arnavut biberi miydi? Zaten bu bence inanılmaz oldu dostlar. Gerçekten inanılmaz oldu. Ya zaten bu tadı gerçekten yani ben Meksika'da Meksika'da biz bu tadı yapıyoruz yani. Meksika gerçekten bu konuda iyi. Gerçekten iyi yani. Evet. Aa, bunu, bunu aldık da. Abicim. Ben bununla götüremiyor mu onu? Allah'ın seviyorsan. Abi al şunu. Abi al şunu. Şunu götür. Yoksa malzeme malzeme hiçbir şey kalmayacak ha. Götüreyim şunu koyayım ya.
Abi hiçbir şey kalmadı ya. Hepsi gitti. Ya nasıl bir mekaniğiniz var abim ya. Gitti ya, o kadar şey yapmıştık. Sen, sende bir şey kaldı mı? Vere vere bunu verdim. Olmadı. Yapamadık. İşte böyle ya. Yani ne diyeyim? Bir bakışta dört köşe. Allah Allah. Mek- şey kulla yani şeyi çok zor geldi bana. Fırında patates, domuz pirzolası. Evet, bayağı iyiymiş. Koşmadan önce yürümeyi öğrenin. Ne gerçek hayatta ne de bu oyunda yemek pişirmek o kadar kolay değil. O yüzden öncelikli bazı temel şeyleri kapmakta yarar var. İşe mutfak araç ve gereçleri kullanmayı ve mutfağınızda yolunu bulmayı öğrenmekle başlayın. Evet dostlar. Genellikle güzel bir oyun. Tabii alışmak lazım. Yani oyunu gerçekten çözmek lazım. Neyi nerede nasıl kullanacağını bilmek lazım. Güzel bir ilk, ilk bakış diyelim. Bir bakışta dört köşe oldu. Xbox Game Pass üyeliği olan arkadaşlara öneririz. Tadından yenmez. MasterChef Gabi'ye erken veda ettiniz. Yapacak bir şey yok. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Haydi bakalım.